Alo.
Alo, Aysel abla?
Hasan?
Evet benim. Zuhal yok mu?
Uyuyor Zuhal.
Uyumuyorum abla, kalktım ver.
Arama bir daha burayı. Yok sana Zuhal muhal.
Aysel abla, Zuhal'e söylesene, çok önemli. Bak Veysel yalan söylüyor. Beni aramış saat 3'te biz Zuhal'le...
Abla ne yapıyorsun? Önemli de duydum.
Önemliyse önemli kızım. Artık bizi hiç alakadar etmez. Hasan'ın ardını toplayacağım diye çocuklarını ihmal ediyorsun.
Ben çocuklarımı ihmal etmem abla.
Ediyorsun. En çok da kendini ihmal ediyorsun. Tamam bitti. Hasan bitti. Yok artık Hasan.
Abla o ne demek, çocuklarım babasız mı büyüyecek benim?
Sanki bir babaları var. Babaları değil, belaları mübarek. Ay, tövbe tövbe neler söylüyorum. Kızım, onlar sadece senin çocuğun değil, benim de ciğerim. Bak biz Vahide ile konuştuk, anlaştık kızım. Madem bir babaları yok, biz varız kızım. Biz varız artık. Hele sen. Hele sen. Sen benim en kıymetlimsin kızım. Bak benim de sende şu kadarcık bir kıymetim varsa. Lütfen benim sözümü dinle Zuhal. Lütfen. Eğer benim sözümden çıkarsa ben de bundan sonra yokum kızım. Bak yaz bunu bir kenara. Vallahi.
Sen inan bana. Zuhal inan. İnan bana Zuhal. Zuhal.
Günaydın.
Günaydın abla.
Bayiye mi gidiyorsun sen? Hı?
Hı hı.
Zuhal, ben sana dün akşam biraz yüklendim, farkındayım kızım. Ama senin iyiliğin için. Yani bir hata daha yapmayasın diye.
Ben hata yapmam abla. Merak etme. Görüşürüz.
Günaydın canım ablam. Günaydın.
Günaydın.
Hayırdır böyle sabah sabah?
Ah, hayırdır, hayırdır.
Suphi ne oldu oğlum? Kötü bir şey mi oldu?
Yok yok yok.
Hadi kolay gelsin size.
Kolay gelsin sana da.
Telaş edecek bir şey yok. Hayır dedik abla.
Hay Allah.
Hayır hayır gel. Ya bak.
Ne?
Tamam bak şimdi bak söyleyeceğim ama gözünü seveyim hemen hayır demek yok, tamam.
Suphi oğlum korkutma beni.
Lafa böyle sondan başlamasan belki hayır demez Supiciğim.
Ha. Tamam baştan alıyorum o zaman.
Söyle.
Mesude'yi istemeye gideceğiz.
Allah Allah. Ne yapacağız?
Mesude'yi istemeye gideceğiz.
İyi, gidin. Beni hiç bulaştırma oğlum o işlere. Ben o işlerde yokum.
Abla dinlesene
Aa,
Abla.
şu çocuğu.
olmaz.
Ha niye olmazmış ya? İsteyenin bir yüzü vermeyenin iki yüzü kara.
Ablacığım dinlesene sen şu çocuğu.
Oğlum sen ne söylediğinin farkında mısın? Biz o evin kapısından kovulmadık mı? Daha ne kadar rezil olacağız canım insanlara? Olmaz.
Bak abla sen daha iyi bilirsin. Bir kızı kaç kişi ister bir kişi alır. O da bu.
İyi. Kim isterse istesin. Biz almayacağız.
Nasıl?
Kim isterse istesin Suphi. Biz almayacağız.
Mesude'yi almayacağız.
Almayacağız.
Emin misin?
Eminim. Abla, ne yapıyorsun? Ne oluyor Suphi?
Madem Mesude'nin olamıyorum. Madem Mesude'nin olamıyorum ben de toprağın olurum o zaman. Gebereyim gideyim de şuradan atayım kendimi de siz de rahatlayın. Naciye annemin de yanına gömersiniz beni zaten bayılıyorsunuz ya drama. Bir de benim için dua edersiniz be. Bir de benim için dua edersiniz be.
Aşk için kıyacaksın kendini, duymuyor musun?
Suphi ne yapıyorsun oğlum böyle deli deli hareketler Allah aşkına? Gel buraya.
Tamam de.
Gel buraya. Gel.
Öksüz yetim hakkı için tamam de abla. Vallahi gidiyor.
Tutamıyorum.
Tamam de. Tamam de. Bak terlik gitti aşağı vallahi. Tamam de. Tamam, öksüz yetim hakkı.
Tamam.
Ay. Ay. Ay Suphi beni öldüreceksin oğlum bir gün.
Korkuttun ya.
Ben gideyim de şu terliği alayım aşağıdan.
Yürü git.
Öldürecek bu çocuk beni.
Seni mi beni mi? Aşk yüzünden yapıyor abla.
Günaydın abla.
Ha, hiç girişme ekmeğe. Bugün almayacağım çünkü.
Hayırdır, ne oldu abla?
Bir şey olmadı da öyle olması gerekiyordu. Siz beklemeyin diye geldim ben.
İyi, kendin bilirsin. İnşallah sorun çıkmaz da.
Çıkmaz, sen merak etme.
Hadi iyi günler.
Sağ ol. Hadi kolay gelsin.
Suphi, bak böyle ısrar etmekle olmaz oğlum. Bak niye? Çünkü ısrar ters teper. Ne yapacağız biz her seferinde bu adamın evinden mi kovulacağız böyle? Olmaz. Hayır, bizim ailemizin de bir saygınlığı var. Bizim de bir ağırlığımız var. Olmaz.
Ha, tamam biz de onu diyoruz abla. Bir gidelim, bir tanısınlar, bir anlasınlar bizim nasıl insan olduğumuzu bilsinler değil mi ya? Hadi biz seninle bir gidelim. Ben uzun uzun anlatacağım onlara. Sen. Hı.
Ne anlatacaksın sen Şükran?
Siz kimsiniz diyeceğim ya. Siz kimsiniz de bizi beğenmiyorsunuz?
Hop! Yenge ağır ol tamam ya.
Şükran.
Aa, şekerim düştü herhalde.
Suphi, canım sen emin misin bu ekipten? Biz mi isteyeceğiz kızı?
Zor ikna ettim zaten.
Ben sizinle hiçbir yere gelmiyorum.
Sakinleştim ben.
Nasıl yani?
Gelmiyorum oğlum.
E ne konuştuk az önce? Öyle mi abla?
Öyle Suphi.
Senin var ya, o güzel canın sağ olsun be. Ben kafamdaki karı kendim eritirim çok şükür.
Suphi Suphi dur nereye?
Hadi eyvallah.
Suphi dur. Suphi nereye?
Bırak, bırak Vahide Allah'ını seversen.
Suphi. Suphi tamam. Tamam oğlum.
Ya bırak ne abla, ne tamamı ya? Hep aynı şey yapıyorsun ya.
Vallahi de billahi de tamam. Kahvaltımı bitireyim. Gider konuşuruz. Tamam oğlum.
Vallahi mi?
Vallahi.
Söz ver.
Söz.
<laughs>
Suphi sıkma oğlum.
Aldık. Aldık Suphi kızı.
Ay Şükran bir sakin sen de.
Telefon çalıyor Suphi. Oğlum sıkma. Suphi telefon çalıyor oğlum.
Değil.
Alo. Ha söyle Recai. Yok yengem gitti.
Lan ne bileyim babasının evine gitti.
Ben buradayım ya.
Küsmüş sana. Ya işte ne bileyim git oğlum şey yap kapısına dayan yalvar yakar özür dile ikna et dönsün evine hadi. Hadi tamam hadi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya abla boş versene ya. Okyanusu geçmişim derede mi boğulacağım ben? Yok efendim kızların yemeğini kim yapacakmış da yok benim pantolonumu kim ütüleyecekmiş de bilmem ne.
Ben. Kim yapacak?
Mitralyözsüz çıkartma mı olur ya?
Aldık. Kızı.
Şükran otur bir kahvaltını et.
Otur şuraya. Çocuğu soğuttuk ya.
Bak söz verdin abi.
Tamam oğlum, tamam. Ay.